Arabanın içindeki adam asırlık bir kültürel mirasın son temsilcisi. Anadolu halk müziğinin yaşayan efsanesi. Abdalların sonuncusu.
Neşet Baba!
Kendisini doğuran topraklara gidiyor elli beş yıl sonra.
Sana kurban olurum, sana kurban olurum, sana kurban olurum.
Dışarıda Çiçek Dağlı hemşerileri hasretle yolunu gözlüyor. O içeride kabına sığmıyor. Az sonra adı anons edilince kıyamet kopuyor. Ve garip toprağıyla, topraklısıyla buluşuyor.
Toprağımın insanları merhaba.
Bu belgesel Anadolu'dan çıkan bu saz ve söz ustasının yolda o garip başına neler geldiğini anlatır.
Bakılmaz mı gözler dökülen yaşa, gör ki neler geldi o garip başa. Aman aman. Hasret etti bizi kama kardeşe, bir Ayrılık, bir yoksuzluk, biri de ölüm. Aman aman.
Baba dedim, neden sen kendin beste yapmıyorsun, türkü üretmiyorsun dedim. Oğlum dedi, ozanlar birbirinin devamıdır dedi. Eğer benim demek istediğimi benden evvel gelip giden bir ozanımız yazmış gitmiş ise bana o bir miras bırakmıştır. Saygıyla anarak onun sözlerini havalandırırım dedi.
Aman yine çayladım avşar ellere, ellere. Aşı başı giden eller bizim bizim bizim
Onlara abdal derler, göçebe demektir. Derviş seyyahlara denktir. Yoksul urbalar giyer, yaman bozlak söylerler. Türkmen aşiretidirler. Rivayete göre asırlar önce dört bin çadırı develere yüklediler, kara yağmur derler bir dedenin peşine düşüp uzun ve çileli bir yolculukla Horasan'dan Anadolu'ya göçtüler.
Arabatlarda yakın gider bir
Oradan oraya göçe sürüle Kırşehir, Kırıkkale, Keskin obalarına yerleştiler.
bizim derim, bizim derim.
Fukaralıklarını, horlanmalarını, acılarını saza, söze döküp heybetle dağlara söylediler.
Aman belimizden de kılıcımızın kirmanı.
Bektaş tarikatındalarmış. Ahmet Yesevi'nin Anadolu'ya Hacı Bektaş Veli'yi Türkmen dilini yaymak için, tarikatı yaymak için gönderdiğinde başında işte o kaç yüz çadırdan gelen kişilerin içindeki bu abdallar, işte Gaygus Abdallar, Teslim Abdallar.
Aman devletiler bir hakkı mızdan fermanı fermanı.
Bunlara deveciler de derdi. Sivas boylarında geldiklerinde devecilik yaparlarmış. İşlerinde güzel bağlama çalan varmış.
O zaman da e, yine çalgıcılıkla e, meşgul oluyorlar. E, yine çalgıcılık yapıyorlar. Ama o zamanki e, yaptıkları e, işin bir e, dini ve tasavvufi boyutu var. Daha sonra e, toplumun bunlardan beklentileri, değişen hayat şartları, bunları sosyal hayatın içerisine alarak e, bazı yörelerde işte e, düğün ve eğlence ağırlıklı e, bir ortamın içerisine e, çekiyor. Tabii hayatımızdan e, tarikatların e, etkisinin azalması, çıkmasıyla bunlar bir anlamda yeni bir e, misyon üstleniyorlar.
Abdalların misyonu düğün çalmaktı. Müziğe doğuştan yetenekleri vardı. Ellerinden gelen çalgıcılıktı. Kondukları obalarda düğünlere, sünnetlere gidip yerli ahaliyi eğlendirdikçe bununla karınlarını doyurabildiklerini gördüler ve bunu iş edindiler. Düğün çalarak Anadolu'yu turlayanların misyonunu yirminci yüzyıla taşıyan isim Muharrem Ertaş oldu. Deveci kabilesinin çilelisi yetmiş yıllık ömrünün altmış yılında o köyden bu köye göçecek ve yerel deyişle sekiz baş horantaya çalıp söyleyecekti.
Aman yanı geldi bir dünya gurbetten, gurbetten, oy anam. Başım halas olmaz kadadan dertten, vay dertten. Adama kemlik mi gelir? Mert oğlu mertten, vay mertten. Kötülerin dalı kölgesi olmaz.
Adama kemlik mi gelir, merdoğlu mert gelir.
Efendim, Kırşehir'in yağmurlu büyük obasından doğdum. bin üç yüz yirmi dokuz doğumluyum. Çalıp söyleme işini benim Yusuf Usta vardı rahmetlik. Usta beni yanına aldı. Ne duydum, ne öğrendim ise bundan öğrendim. Nereye geçse beni bensiz gitmezdi. Alır götürürdü.
Bunların tarlası yok, tahılları yok. Ondan sonra ancak oynamak, gülmek. Büyükler Yusuf Usta vardı. İki, iki ağaç şey sabah oldu mu bir dut vardı, dudun altına birikirlerdi. Herkese zanaat öğretirlerdi. Bunlar çalar, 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 getirirler. Yusuf Usta'ya teslim ederler. Yusuf Usta bunlara tahsim eder. Biliyor musun? Bunlar parti parti, altışar kişi, altışar kişi. Davulcu, zurnacı, kemanecı, biliyor musun? Öyle, böyle böyle geçindiler. Burada köy göç etti. Köy dağılıyor, biliyor musun? Bunlar da baktılar ki burada geçimleri kalmadı. Biliyor musun? Azaldı geçimleri. O zaman bunlar burada daralınca göç ettiler şehre.
Bu ilk göç değildi, son da olmadı. Göçebeliği Ertaşlar atadan devralmıştı. Sonraki nesillere devredecekti. Artık sadece baba Ertaş değil, oğulları da ömür boyunca kısmet kalktıkça nimet peşinde çalıp söyleyerek göçecekti. Ve çektikleri acılar oğlunun deyişiyle Aydos deyince yeri göğü inleten Muharrem Usta'nın sesine sinecekti.
İşte yorgan döndürecek, sini döndürecek falan lafı halk arasında yayıldı köyde. Herkes bunu garipsedi. Nasıl olur, olur mu falan.
Yorgan döndürürlerdi. Şöyle barnağının üstünde yorganı, sırtımıza aldığımız yorganı, onlar oyun çalardı, onlar böyle döndürürler, döner, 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 döner.
Benden çok iyi oynardı da onu biraz çekemedim, böyle ikimiz bir e, şeyde hasıl yapıyor. Çok güzel e, türkü de alıyor o oyunların arasında, sesi iyi. Çekemedim. Çekemedim, buna nasıl böyle bir bir kışımdan bir vurduysam bunu yıktım. <laughs>
Eskiden e, erkeğin oynaması ayıbıydı. Düğünler olurdu. Düğünlerde kadınlar görünmez bir yerde kendilerine, erkekler de ayrı bir. Bunlar düğüne e, renk, ahenk katmak için, yani düğünde gülme oynama yeridir. Babalarımız bozlak çalar, türkü çalardı. E, bir ahenk olsun diye e, kaşık tutanlar, büyüyenler kaşık çalardı oynayanlarımız. Küçüklerimize de böyle altı yedi yaşlarında kaşığı tutamayanlar da zil verirlerdi. Bana da babam zil vermişti. Böyle düğünlerde ben aşağı yukarı dört beş sene babamın yanında böyle zil, yani zille başladım. Tabii kaşıkta tuttuk sonunda. Dizinde sızıydı anamın derdi. Tokacı saz yaptı, elime verdi. Yeni bitirdiydim üçünen dördü, baban gibi sazcı oldun dediler. Eskiden saz neredeydi? Babalarımız bir saz bulursa şükrederdi. Kırılırdı, yapıştırırlardı tutkayla, öte yanını, beri yanını. Saz yoktu. Babam rahmetli bir çıkar giderdi, bir iki üç ay gider.
Neşet'i kemancı olarak götürürlerdi, varırlardı ama biz yine düğüne gitti. Neşet çok yetenekliydi.
Ağzından ninni hiç düşmezdi. Böyle inilerdi. Demek ki içinde bir şeyler varmış. Belki beste yapıyordu, belki türkü düzüyordu.
O beynine yerleşiyor insanın. E, duyguda birleşince babayla e bunu perde haşırıyor kaç defa bastı diye sayacaksın ki sen bunu. Onu beynine alacaksın. E, e, yüreğin emrinde barnak yürüyecek. E, bunun şeyi, bu notası falan yok. Bunun notası bu. Benim babamla bütünleşmemden dolayıdır bu. Babamla arkadaşlık, ya uzun uzun arkadaşlık yapmamdan e, mın getirdi, getirisi bu.
Hayır efendim, benden hepsini öğrenmedi. Hı. Neşet Ertaş'ın öğrendikleri bir şeyler varsa tabii benim ustamdan aldığım bir bilgiler. Onları çalıp söylüyor. Sonra Neşet Ertaş kendiliğinden de yapar bunu. Her ne kadar ben benden bu ustamdan aldığım, benden öğrendiyse de kendisinde de yapar Neşet.
Ben besteciyim demedim. Kırşehir'deyken bile mesela bu anam ağları başucumda oturur mesela. E, düğüne gittik. Düğün çalgıcılarını oda oda gezdirirlerdi. E, gelen misafirler akşam köy odalarına dağılırdı. Biz o, o odaya vardı, orada çalarık, ondan kaldırır, köy çalgıcı hikayesi olurdu. Gezdirirdi. Bir oraya vardık, vardım ki İçeride işte bir hasta yatıyor, bir de kadın var yanında. Ben geri geriye çıktım. Düğün hikayesi dedi ki yok dedi, bur, bu, burada çalacağınız dedi. Ben ne çalayım, genç bir delikanlı yatıyor, bir de yaşlı anası var orada. Ne çalıp ne söylediğimi bilmiyorum. O gece etkilendim ben o gençten. Geldim, oturdum kendi kendime. Anam ağlar başucumda oturur, bildiğiniz türküyü yazdım.
Anam ağlar başucumda oturur. Derdim elli iken yüze yetti.
İlk bestem bu oldu ama ben bunu besteledim veyahut da bu türkü benim diye bir kelime hiç kimseye söylemedim. Ta yıllar sonra babam geldi eve. Yavrum bir şeyler e, hissediyorum ben dedi e, e, bana. Ben evet dedim baba dedim. Evet. Sonunda ne diyeyim dedim ben ona. Zaten birbirimizi tek kelimede anlardık. E bize garipler derler yavrum, gönül de garip dedi bana.
Neşet Ertaş o günden sonra bütün türkülerinde garip mahlasını kullandı. Garipti. Bütün abdallar gibi çalgıcılık dışında iş bilmezdi. Bir gün bir kıza gönül verdi, babasını dünür gönderdi. Kızın babası ancak göçebelikten cayıp buraya yerleşirse olur dedi, kızını vermek istemedi. Buruldu genç Neşet ve dillere pelesenk olmuş bir sözün anlamını o gün daha iyi öğrendi.
Kızın gönlüne bırakırsan ya davulcuya var ya zurnacıya diyerek bizleri e, aşağılayarak e, bu, bu, bunu atasözü haline ge, e, geldi yıllar boyu bu. Ki artık bu, bu günahtan kurtulması lazım memleketimizin, medeniyetin gösterdiği ışık budur.
Bıraktım yalnız, yalnız, yalnız.
Yarın aşkıyla arttı hep derdim. Babamı bir yare düğür gönderdim. Başlığı çok istemişler, haberini aldım. İstemiyor seni yarın dediler.
Kırşehir'inde yedi sene kalınca, düğün düzgün hepsi bize gelince, ne yapsın çalgıcı arkadaşlar yer daralınca, Ankara'ya gider yolun dediler.
Bahçede
Maalesef bir çekememezlik aldı, vurdu. Bu insanın burada gitmesine neden oldu ve buradan koptu.
Anam, oh.
gezdim Mecnun gibi. Sebep
Nice çöllerde şu yanan bağrıma kar bulamadım. E malum doğuştan aşığıydım. Aşık bir çocuğudum ben. on üç on dört yaşlarına gelinceye kadar ben Kerem, Kerem oldum. E, ben Mecnun oldum. E, malum bize e, biz bizim köyümüz yoktu ki aptal kızlarına aşık olsam da onlardan birini alsaydım. Ve köy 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 geziyorduk işte dışarılarda. Orada da bize aptal diyorlardı. E, e, aşık oluyorsun, yanıyorsun, Kerem oluyorsun, ne e, bir çift kelime konuşabiliyorsun, ne el eline değebiliyor. Ne olacak? En sonunda alacağın başını, geçeceğin, gideceğin benim gibi.
Yamandır falan falan falan. Kahrı yamandır, yamandır. Çektim çilesini, çilesini.
Hayli zamandır, ah zamandır.
Bülbül gibi işim, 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 işim. Daim figandır, figandır ey. Ben gönlüme sadık, ah sadık, yar bulamadım. Anam, anam, anam.